Seni ne kadar sevdiğimi bilirsin. Sana nasıl bağlı olduğumu da öyle. Ama benim gibi sen de biliyorsun ki bu sevdanın bir geleceği yok. Senden vazgeçiyorum çünkü kurduğumuz hayallerin gerçekleşme ihtimali yok. Ben de sabredecek gün, sende mücadele gücü yok. Acı gelse de yüreğime, senden vazgeçmek zorundayım. Seni yarı yolda bırakmıyorum aslında. Bilmeden girdiğim yangınlardan çekiliyorum. O ateş de benimle birlikte sen de yanma diye canım yana yana, ciğerimi yerinden söke söke senden gidiyorum. Ben senin gibi kimseyi sevmedim. Seninle olduğum kadar kimseyle de mutlu olmadım. Ama hayatta bazı gerçekler vardır ki her şeyin önüne geçip bıçak gibi keser yolunu. Sen aşmaya çalıştıkça zorlaştırır yaşamayı. Nefesin gücün tükenir, baş edemezsin ya. Başaramadık işte, olmadı sevdiğim, olmadı. Artık yolun sonundayız. Ayrılığın arefesinde, bu aşkın yıkımındayız. Senden artık canım yansa da vazgeçmek zorundayım sevdiğim. Vazgeçmek zorundayım. Bu benim hayatımda aldığım en zor karar. Ben ki asla arkama bakmadan yürüdüm bugüne kadar. Çıktığım hiçbir yoldan dönmeyi bile düşünmedim. İlk defa sonunu düşünmek, sonuna bakmak bu kadar zor oldu. İlk defa yarın ne olacak kaygısına kapıldım. Hem senin hem de benim için en doğrusu bu. Senden vazgeçmek zorundayım sevgili. Ağır gelse de, zor olsa da artık ayrılmak zorundayız.
Zaman neyi gösterir bilmem. Yarın şartlar ne olur, kim nerede kalır, hangimiz ne halde oluruz kimse bilemez. Ama bugünün de gerçekleri var sevgili. Ve kabul edelim, bunlarla savaşacak gücümüz yok. Kırıp dökmekten başka bir şey yapmıyoruz. Bu yüzden senden vazgeçmek zorundayım. Bu yüzden artık canım yansa da, ciğerim dağlansa da senden ayrılmak zorundayım. Senden vazgeçmek zorundayım.